Hoş geldiniz. Eğitim olağanüstü önemli. Keşke Covid olmasaydı da <clears throat> çocuklarımız okulda eğitim alabilselerdi. Çünkü okul eğitimi sadece öğrenmekle ilgili değil, sosyal ilişkiler, arkadaşlarıyla olan ilişkiler, öğretmen-öğrenci ilişkisi, bu eğitim açısından çocuklara örgün eğitim, okullardaki eğitim çok daha büyük katkı sağlıyor. Bu bizim için büyük bir kayıp yani bu dönem. Ama inşallah biz onu hep beraber özellikle ailelerin, annelerin katkısıyla kısa sürede götüreceğiz. Ben tabletlerle ilgili hepinize önemli katkı sağlamasını diliyorum. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim bu tableti verdiğiniz için. Çok teşekkür ederiz belediyemize, eğitimimize katkıda bulunduğunuz için.
Sağ olun.
Başkan, teşekkür ederim.
<laughs>
Selma Elif Altınsoy.
Evet, Altınsoy.
Teşekkür ederim.
İlayda Yavuz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hayrunisa Yapıcı.
Nisa.
Teşekkür ederim.
Özgür Çisel Elmas.
Çok teşekkürler. Artık ben de ablamla tartışmayacağım.
Her şey için teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Ben veli olarak değil.
Tüm öğrenciler adına size teşekkür etmek istiyorum. Eğitimde fırsat eşitliği bir kuraldır. Yalnız günümüzde bu fırsat eşitliği kayboldu. O makas çok açıldı. Bu yaptığınız çalışma mutlaka o fırsat eşitliğinin açılan makasını bir nebze olsun kapatacaktır. Bu çocuklar bundan çok faydalanacaklardır. Ha bu bir mayadır, bu maya yoğurt tutacak. İnşallah o yoğurdu bu aileler hep beraber yiyecek. Teşekkür ederim.
Oh.